Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Tatilin son günü. Bayramı da geride bıraktık. Arkadaşlar lütfen dönüş yolunda dikkatli gelin. Kazaya sebebiyet vermeyelim. Kendi ve başkalarımızın canını yakmayalım arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Öncelikle neler oldu? Dün akşam İran İsrail'e misilleme yaptı arkadaşlar. Daha önceki saldırının cevabını verdi. İnsan savar araçlarıyla, dronlarla saldırı yaptı. Ve inşallah burada noktalanır. İnşallah savaş olmaz. Olmayacak diye açıklama yaptı. Dedi ki misillememizi yaptık. Eğer İsrail saldırmazsa biz de cevap vermeyeceğiz. Saldırırsa da o şiddetle cevap vereceğiz. İnşallah dediğim gibi burada noktalanır. Çünkü en çok zarar gören bizim ülkemiz. Hiç alakamız olmamasına rağmen maalesef her şeyden etkileniyoruz. Mesela geçen aylarda da şey olmuştu. Somali'de bir kabile, kabile şefi eşiyle kavga ettiği için bizim borsamız buna inanılmaz etkilenmişti. Siz ne kadar biliyorsunuz bilmiyorum ama ben sürekli araştırdığım için bunlardan haberdarım arkadaşlar. Tabii sonra barışmışlar. Şimdi biraz gırgır yapalım da pazartesi nasıl açacağız bakalım borsamızı. Herkesin bir fikri var. Herkes şöyle olur böyle olur diyor ama tabii bizim de fikrimiz var. Pazartesi büyük ihtimalle arkadaşlar kırmızı açacağız büyük ihtimalle. Ondan sonra toparlayacak gibi geliyor bize de. Yalnız bunu dediğim gibi yine bunu kimse bilemez. Bunu tek bilecek olan piyasa yapıcı. Piyasa yapıcı ne isterse oluyor arkadaşlar. Bizim düşündüğümüzün tam tersi de olabilir. Direkt yeşil de açabilir. Ki yeşil açmaması için bir neden de yok. Geçen hafta inanılmaz güzel haberler gelmişti. Ama dediğim gibi bunu bilemeyiz. Ama yine ben borsa tarafında çok olumluyum arkadaşlar. Yani uzun vadede kesinlikle çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Çünkü bu tecrübeyle sabit yani.
Ee, pazartesi diyelim ki işte sorular geliyor, cevaplar şey sorular geliyor. Abi pazartesi nasıl açarız? İşte Twitter'da izliyoruz, bakıyoruz. İşte pazartesi böyle açar, şöyle açar. Aslında nasıl açtığı bizi çok fazla ilgilendirmememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, diyelim ki pazartesi günü ee, eksi açtı, devre kesti. E, çok kötü gitti pazartesi günü. yüzde on hisselerin hepsi aşağıda. Tamam, bu bizim için zaten bir fırsat, bir alım fırsatı. Neden? Diyelim ki e, satış emri girdiniz buradan. Pazartesi günü açılışta satış emrinizi verdiniz. Ve yüzde beşte devre kestiği için de yüzde beşte satabildiğiniz hisselerinizi. Tamam, hedefimiz bu muydu yani? yüzde beş miydi bizim hedefimiz? yüzde beş zarardan kurtulduk. yüzde beş daha düştü oradan. Devre kesiciler açtıktan sonra yüzde beş daha düştü. Oh, yüzde, yüzde beş kurtardık. Peki ertesi gün nasıl açacağını biliyor musunuz? Ertesi gün yüzde on yukarıya açtı. Nasıl alacaksınız arkadaşlar? Diyelim ki piyasalar yüksek açtı. yüzde on yukarıda bütün hisseler. Haberlerin etkisiyle işte savaşı çok fazla fiyatlamadı. İşte Dünya Bankası'nın bize vermiş olduğu krediler falan filan. yüzde on kar ettik. E çıkalım o zaman oradan. Yine söylüyorum yani bizim hedefimiz yüzde on muydu? yüzde beş miydi? Herkes bir şey söylüyor. Herkesin bir fikri var. İşte şey diyor. Sen diyor eğitim almamışsın. İşte ne yapacağını bilmiyorsun. Biz biliyoruz. Bak e, temel analiz, teknik analiz falan filan. Arkadaşlar piyasa ne temel ne teknik analiz dinlemiyor. Bilgili olmak tabii ki iyi bir şey. Öğrenin. Eğitimini de alın. Ama piyasayı okumak daha önemli. Piyasayı okuduğunuz zaman inanın ki yüz tane bilgili kişiden daha fazla kazanırsınız. Yani aa, izliyorum böyle şeyleri de izliyorum işte. Ben de izliyorum. Batış hikayeleri işte adam borsa geçmişi, borsa duayeni neler yaşamışlar onları izliyorum. Adam diyor ki yani hakikaten de çok ciddi paralar kazanmışlar. Adam ilk borsanın açılışından beri var bu borsada. Söylediği şey şu. Çok bilmek de bir işe yaramıyor diyor. Bu ne zaman söylüyor arkadaşlar? otuz beş kırk yılın sonunda söylüyor. Yani çok bilmek de bir işe yaramıyor diyor borsada. Peki ne olması gerekiyor? Ben söylediklerine katılıyorum. Yani dinlediğim kişilerin söylediklerine katılıyorum. Söylediği şey şu. Doğru zamanda doğru yerde bulunmak arkadaşlar. Fırsat geliyor ayağınıza. Siz doğru zamanda doğru şekilde davranırsanız bu fırsatı yakalıyorsunuz. Eğer bu olmazsa, biraz şans olmazsa, eğer şansı değerlendirmezseniz inanın ki çok bilgili olabilirsiniz. Ama hiçbir işe yaramaz.
Zaten dediğim gibi öyle de olsaydı herkes okuyor. Herkesin şu anda aa, bakın ülkede kaç milyon üniversite mezunu var. Bizim ülkemiz şu anda uçuyor olurdu. Madem bu kadar bilgili insan var, neden biz bunu değerlendiremiyoruz? Fırsat gelmiyor diye bir şey yok, öyle söyleyeyim. Ama konjektür buna uygun olmayabilir. Şans geldiği zaman bunu değerlendirme, de, değerlendiremiyor olabilir. Herkes de değerlendirecek diye bir şey yok zaten. Yine bu Babil'in en zengin adamını kitabını okuyorum. Orada bir örnek veriyor. Adam biri diyor ki şans ayağıma geldi diyor ama ben değerlendiremedim diyor. Anlat bakalım diyorlar, nasıl oldu? Ya ben diyor hayvan alıp satıyordum, ticaret yapıyordum diyor. Hayvan ticareti yapıyordum diyor. Bir hafta diyor hayvan aradık aradık bulamadık diyor. Neyse döndük diyor saraya, kaleye. Tam gireceğiz. Kale kapıları kapanmış, akşam olmuş, kale kapıları kapanmış arkadaşlar. Diyor kervanımla birlikte dışarıda gecelemek zorunda kaldık diyor. Yani acayip sinirlendim diyor. Canım sıkıldı diyor. Neyse kurduk diyor çadırları. Bir adam geldi yanıma diyor. Merhaba merhaba. Siz diyor herhalde hayvan ticareti yapıyorsunuz diyor. Yani giyiminizden, kuşanımızdan, hareketlerinizden öyle anlaşılıyor diyor. Doğru diyor, hayvan ticareti yapıyoruz diyor. Yani hayvan alıp satıyoruz diyor. Ya diyor benim bir koyun sürüm var. Bunu satmam gerekiyor. Acil satmam gerekiyor. Eşim rahatsız. Ateşler içinde yanıyor. Bunu satmam gerekiyor bu gece ki döneyim eşimin yanına. Adam dinliyor, diyor ki sürü büyük bir sürü ama gece. Yani diyor bunu bir sayalım diyor. Sayalım ona göre diyor şey yapalım diyor. Adam diyor ki dokuz yüz tane koyunum var diyor. Tamam diyor bir sayalım. Ama hayvanlar aç. Gece ışıklar falan bunu sayamıyorlar. Diyor ki yani bunu sayamadığım için diyor sana diyor parayı veremem diyor. Yani görmem lazım. Sabahleyin bunu saymam gerekiyor diyor. Adam diyor ki benim acelem var diyor. Sen diyor paranın üçte ikisini ver bana diyor. En güvenilir adamı buraya bırakayım diyor. Sabah saydığınızda da geri kalan parayı buna verirsiniz diyor. Ki söylediği fiyat da örnek veriyorum sana. Aa, örnek veriyorum size. Sana diyorum da örnek veriyorum size. bir milyon liralık sürüyü adam beş yüz bin liraya veriyor. Yani çok uygun bir fiyata veriyor. Çünkü gitmesi gerekiyor. Diyor ki ben bunu alamam. Sabah olduğunda alayım diyor. Sabah olduğunda parayı veririm diyor. Vermiyor tabi. Sabah olduğunda gün ağardığında da üç dört tane alıcı geliyor arkadaşlar. Aa, o zaman bir şey var. Kıtlık var.
Aa, yiyecek sıkıntısı var. Ve fiyat inanılmaz artıyor. Bu sürüyü satmak istediği fiyatın dört katına satıyor arkadaşlar. Alıcılara. Tabii bu arkadaş alamıyor. O hikayeyi anlatıyor. Diyor ki yani fırsatlar geliyor ama bunu değerlendirmeniz gerekiyor diyor. Ben değerlenmedim, değerlendirmedim, çok pişmanım diyor. Neden değerlendirmediğini söylüyor. Diyor ki ertel, erteledim diyor. Yani fırsatı erteledim. Fırsatı değerlendirmedim. Fırsat geldi, ben değerlendirmedim diyor. O yüzden diyorum arkadaşlar, gelen fırsatları değerlendirelim. Bu düşüşler de bizim için bir fırsat olacak. Az veya çok. Yine söylüyorum yani bir yerden başlamak gerekiyor. Yine aynı şeyde, aynı kitapta yine şey diyor. Ee, işte ben zengin olmak istiyorum. Evet, benim hayalim zengin olmak. Tamam. Senin hayalin zengin olmak olabilir ama bu hiçbir şey ifade etmez. Başka birinin de hayali beş tane çeyrek altına sahip olmak arkadaşlar. beş tane çeyrek altına sahip olmak başka bir hayal, başka bir hedef. Zengin olmak başka bir şey. Zengin olmak sadece ben zengin olmak istiyorum. Ama o adamın bir hedefi var. O adam beş tane çeyrek altına sahip olmak istiyor. Onunki daha ulaşılabilir bir şey. Çünkü bir elle tutulur bir şey var karşılığında. Bu adam beş tane çeyreğe sahip olduğu zaman inanın ki hemen altıncı, hemen yedinci, hemen sekizinci, hemen yüzüncü çeyrek altına sahip olmak isteyecek arkadaşlar. Çünkü elle tutulur bir şey olacak. O yüzden yine söylüyorum. Yatırıma bir an önce başlayalım. Kendimize hedef koyalım arkadaşlar. Çok büyük hedefler koymamıza gerek yok. Bir yerden bir başlayalım önce. Aa, yine söylüyorum arkadaşlar. Çok böyle çalışarak da şey yapmıyorum. Videoyu böyle gelişi güzel çekiyorum. Yani aklıma gelenlere, başımdan geçenleri, okuduklarımı, hikayeleri anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden şey beklemeyin yani böyle pat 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 yapamıyorum. O şekilde yapamıyorum. Söylediğim şeyleri dikkate almaya çalışın. Çünkü hakikaten de yaşadığımız tecrübeler. Dediğim gibi yüzde on yukarıya çıktı hisseler. Pazartesi yüzde on yaptı. Ne yapacak? Satacak mısınız arkadaşlar? Kaç aydır zararda bekliyoruz. Son özellikle söylediğim son bir buçuk yıldır neredeyse borsamız para kazandırmadı. Bu böyle gideceği anlamına gelmiyor. Her zaman da söylüyorum. Bakın bu borsanın kazandırdığı hiçbir şey kazandırmaz. Borsanın kazandırdığını hiçbir şey kazandırmaz. Rahmetli Nasrullah Ayan var. Aa, Yaşar Erdinç'le bir söyleşisi var. Diyor ki bundan yirmi beş yıl önce bin dolar koyan Bir şirkete bin dolar koyan bugün milyoner oldu diyor. yirmi beş yılda dolar milyoner olmuş arkadaşlar. bir milyon dolar olmuş. Sadece bin dolarla. E yirmi beş yıl çok uzun. yirmi beş yıl çok uzun değil arkadaşlar. yirmi beş yıl dediğiniz şey göz açıp kapayana kadar geçiyor. Peki sonra ne oluyor biliyor musunuz? yirmi beş yılın sonunda keşke o zaman alsaydım. Çok pişmanım. İşte değerlendiremedik. Aslında o para bende vardı ama ben oraya koyamadım. O yüzden arkadaşlar yatırımımızı yapalım. Şey demişler işte sen insanları neden aa, hisse almaya yönlendiriyorsun? Neden hisse veriyorsun? Ben de cevabını verdim. Ben hiçbir zaman hisse vermedim arkadaşlar. Ben şu hisseyi alın gidin alın şu hisseyi demedim hiçbir zaman, hiçbir zaman da demem. Bunun kararını verecek olan sizsiniz. Dün akşam gördük. Aa, savaş, daha doğrusu İ-, aa, İsrail'in İran konsolosluğuna saldırıdan sonra bir kriptolar geri geldi arkadaşlar. Ve dün akşam da darmadağın oldu kriptolar. Bunu dediğim gibi bunu kimse bilemez. Bunun nasıl olacağını, ne olacağını kimse bilemez. Aa, bir arkadaşımız demiş, abi demiş kriptolarla ilgili bir a, video çeker misin? Ya kriptolarla ilgili çok fazla uzun bir video çekmek istemiyorum açıkçası. Çünkü a, kriptolarla ilgili çok fazla bilgim yok. Daha doğrusu borsa ile ilgili de çok fazla bilgim yok. Yani tamam hisselerden, şirketlerden haberdarız, biliyoruz. Her zaman anlatıyorum. Ben de sizin kadar biliyorum arkadaşlar. Yok hocadır, yok üstattır falan filan değil yani, öyle değil. Keşke öyle olsam. Keşke o kadar bilgim olsa. Ama yine söylüyorum. Peki kripto alırken niye dikkat etmemiz gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Veya hisse alırken ne yapmamız gerekiyor? Veya başka bir şey alırken ne yapmamız gerekiyor? Yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Sepet. Bakın bir kriptoyu da araştırın. Aa, yüz bin liralık kripto alacaksınız, örnek veriyorum size. Ya on tane, on tane şirket belirleyin orada. on tane coin belirleyin. Hangisi ne iş yapıyor? Birisi yapay zeka yapıyor. Birisi aa, ne bileyim söyleyemedim şimdi. Yani bir sürü, bir sürü şeyler var, dalları var. Onlara dikkat edin. Yani gelecekte bunlar ne kadar faydalı olur size. Yine dediğim gibi yatırımımıza başlayalım arkadaşlar. Tecrübeli insanların bilgilerinden faydalanın. Sorun. Bir adam, aa, zengin bir arkadaşınız var etrafınızda. Arkadaşınız demeyeyim de zengin birisi var. Yani bir muhabbetiniz var. Birisi, biri, biri, birinin vesilesiyle tanıştığınız bir şey oldu. Bundan bilgi alın. Orada da diyor mesela. Diyor ki aa, kiremitçiye diyor. Kiremitçiye Babil'in en zengin adamından bahsediyorum. Kiremitçiye para vermiş. Demiş ki bana işte okyanus ötesinden bana değerli taşlar al, elmaslar al. Geldiğin zaman ben buraya satayım. Parayı vermiş adama. Adam da gitmiş, alışveriş yapmış, getirmiş. Adama cam parçaları satmışlar, kandırmışlar. Tuğlacı, kiremitçi ne anlasın değerli taştan? Kuyumcuya sorsana onu. O yüzden diyorum yani işi bilene sorun arkadaşlar. Gidip de ayakkabı tamircisine altını sormayın. Gidip de kuyumcuya tekstili sormayın. Herkesin bildiği bir iş var. Bunlara dikkat edin. Kulaktan dolma bilgilerle gitmeyin. Panikle işlem yapmayın. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun dinlediğiniz için.